Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün muneqeta kadın parfümünden bahsedeceğim. Daha önce bu ürünü anlatmıştım yaklaşık bir yıl evvel. Hemen yukarıda çıkan karta tıklayabilirsiniz. Bugün bunu Ankara sokaklarında erkeklere sorduk. Genelde kadın parfümü tanıtıyorduk, kadınlara soruyorduk. Erkek parfümlerini tanıtıyorduk, kadınlara soruyorduk. Bu sefer kadın parfümünü erkeklere sorduk ve daha sonra da çekilişimizi yapacağız. Şimdi bakalım sokakta sorduk, erkekler ne cevap verdi? Merhaba.
Merhaba.
İsmin?
Mustafa.
Mustafa. Neler yapıyorsun Mustafa? Okuyor musun?
Okuyorum.
Nerede?
Niğde'de.
Niğde'de okuyorsun. Bölüm?
Bölüm mühendislik.
Mühendislik. Mustafa, şimdi bizim muneqeta diye bir kadın parfümümüz var. Şimdi dünyada kabul görmüş afrodizyaklı notalar var. İşte beyaz mis gibi, amber gibi, paçuli gibi, sandal ağacı gibi. Bu kokular bu parfümün içerisinde var. Sana sıkacağız. Bu arada dinlensin. Hemen koklama, biraz dinlensin. Parfüm kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Var mı kullandığınız bir koku?
Var, Burberry.
Burberry kullanıyorsunuz. Güzel bir koku, maskülen bir koku. Böyle bir koku dikkatini çeker mi bir kadında?
Gerçekten çok dikkat çekici bir koku.
Beğendin. Bu tarz kokular sever.
Çok hoşuma gitti.
Mustafa, sana çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
İsmin?
Arif.
Arif, şimdi sana bir parfüm sıkacağım. muneqeta. Bu arada ne yapıyorsun? Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Okuyorum ben.
Bölüm?
Endüstri mühendisliği.
Çok güzel. Tebrik ederiz. Şimdi dünyada kabul görmüş afrodizyaklı notalar var. Bu esanslar bu parfümün içerisinde. Sıkacağım. Senin fikrini alacağım. Bir kadın parfümü bir erkeğe soruyoruz. Bu arada sıkayım, dinlensin. Kullandığın bir koku var mı?
Var.
Ne kullanıyorsun?
Lacoste.
Lacoste kullansın. Güzel bir koku Lacoste Red. Güzel, beğenilen bir koku. Böyle bir koku dikkatini çeker mi?
Yani evet, gerçekten çeker dikkatimi, iyi oldu.
Beğendim böyle bir koku.
Evet.
Arif, sana çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba, Metin ben.
İsmin? Metin, ne iş yapıyorsun?
Gıda sektöründeyim.
Gıda sektöründesin. Metin, şimdi bizim bir afrodizyaklı bir parfümümüz var, muneqeta diye. Afrodizyaklı esanslar içeriyor. Bunu sıkacağım, fikrini alacağım. Bu arada sıkayım, dinlensin, sohbete devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki buyurun. Bileğime sıkıyorsunuz sanırım.
Evet. Hemen koklamayın, dinlensin. Bu ara parfüm kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Ne kullanıyorsun?
Incerto. Aynen, bilir misin?
Incerto bizim, evet biliyorum, bizim seride çok satan bir koku. Böyle bir koku dikkatini çeker mi kadında?
Kesinlikle çekmez olur mu ya? Muhteşem bir kokusu var. Çok ilgi çekici, evet.
Beğendiniz. Metin Bey, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Çok sağ ol. Merhaba.
Merhaba.
İsmin?
Nusret.
Nusret, ne iş yapıyorsun?
Çiğ köfte ustasıyım.
Çok iyi. Giysinden de belli, bu ara moda zaten çiğ köfteli. Nusret, şimdi bize bir kadın parfüm var. Afrodizyaklı notalar içeriyor. Sıkacağım, bu koku hakkında fikrini alacağım. Bu arada sıkayım, dinlensin. Parfüm kullanıyor musun Nusret?
Evet.
Ne kullanıyorsun?
Dizel.
Dizel kullanıyorsun. Güzel bir kokudur. Spor bir koku. Böyle bir koku dikkatini çeker mi bir kadında?
Aynen güzelmiş.
Güzel bir koku. Beğendiniz.
Evet beğendim.
Teşekkür ediyorum Nusret.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, muneqeta kadın parfümünü yaklaşık bir 3-4 sene oldu biz üreteli. Yine orijinal bandrollü bir ürünümüz. Tasarım olarak benim en sevdiğim şişelerden biri. Dışında bir tül, kenarında da böyle bir püskül var. Kapak şekli ve şişenin rengi, boyutu, kutusu gerçekten benim çok hoşuma giden Şişelerden biri. Bu arada bu ürünle ilgili daha önce bahsetmiştim. Afrodizyaklı esanslardan bahsetmiştim. Yani neler olduğunu hemen yukarıda çıkan karta tıklayabilirsiniz. Hani tekrar aynı şeyleri anlatıp sizi sıkmak istemiyorum. Bu üründe de yine o tarzda esanslar mevcut dipnotada ve koridor kokusudur arkadaşlar. Emin olun biz bugün sıktığımızda kendimiz bile sıkıp hala burnuma kokusu geliyor benim şu anda ki ben kendime sıkmadığım halde sadece öğlen vakti bir kere bir kokladım, tekrar içindeki esanslar notalar için kokladım ve kokusu hala burnuma geliyor. Yani hafızamda böyle canlanıyor. Gerçekten koridor kokusu. Yani 3-5 pıs sıktığınızda alın parfüm bu şekilde sıktığınızda yeterli oluyor. Gün boyu rahatlıkla götürüyor ki yıkayın, ütü vurun kokusu geliyor. Özellikle kadın arkadaşlar koridor kokusu seviyorsanız, halk dilinde asansör kokusu dediğimiz, yani sıktıktan sonra asansörden iyice kokusu kalsın diyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu ürünü öneririm. Arkadaşlar bu ürünümüzle ilgili detaylı bilgi almak isterseniz veya sipariş vermek isterseniz açıklama kısmındaki linkimize tıklayabilirsiniz. Bu tarz videolarımın devamını izlemek isterseniz de kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Şimdi de geçen hafta 1000 kişiye özel olan çekilişimize geçelim. Bakalım kimler ürün kazanmış. Şimdiden hepsini tebrik ederim. Evet arkadaşlar, çekilişimizi başlatıyoruz. Geçen hafta söylemiştik. Birinci ilk önce kadınları çekeceğiz. Baser kadın parfümü hediye edeceğiz. Sonra erkeklerden çekeceğiz. The Pond parfümü hediye edeceğiz. Sonra kadınlardan 5 tane Simple Box. Sonra erkeklerden 5 tane Simple Box hediyesini çekeceğiz. Sonra hepsini karıştıracağız. 250 milim teselli kolonyadan 5 adet vereceğiz. 17 adet ürün vereceğiz. Ara ara videolar kesilebilir arkadaşlar. Müşteri giriyor doğal olarak mağazaya, kesip sonra devam ediyoruz. Ve birinci Baser orijinal parfüm vermek için kadın arkadaşımızı çekiyorum. Birinci arkadaşımız kadın olan. Arkadaşlar bazen isimleri bilmiyoruz. Çünkü nickname'leriniz bazen hani karışık da olabiliyor. Kadın mı erkek mi bilmiyoruz. Onu rastgele atıyoruz. Çünkü bir isim koyuyor, paylaşıyor. Kadın arkadaşımız Fatma Kemal. Fatma Kemal. Fatma, seni tebrik ediyoruz. Orijinal 99 liralık Baser kadın parfümünü kazandın. Fatma'yı tebrik ediyoruz. Şimdi erkeklerde The Pond'u çekeceğim. Erkeklerde The Pond'da şanslı erkek arkadaşımız. Bu uzunca bir kağıt. Utku Çağlayan. Utku Çağlayan. Utku, seni de tebrik ediyoruz. Valla isim Utku, erkeğe atmışız artık, kadınsa da özür diliyoruz. Olabilir, karıştırabiliriz de. Eğer kadınsa da kadın parfümü isteyebilir bizden. Utku Çağlayan, seni de tebrik ediyoruz. Güle güle kullan. Beyzi, sen de The Pond orijinal erkek parfümünü kazandın 99 liralık. Şimdi Simple Box için 5 adet Simple Box için kadın arkadaşlarımızdan 5 tane çekeceğiz. Birincisi Neriman Öner. Neriman Öner. Seni tebrik ediyorum Neriman. Güle güle kullan. İkincisi Açamadım. İkinci kadın arkadaşımız Derya Karalı. Derya maşallah. Herhalde geçen hafta mıydı? Sen yine kazandın. Yine kazandın. Tebrik ediyoruz seni. Dilersen erkek de isteyebilirsin. Üçüncü arkadaşımız Simple Box için kadın Nur Hayat. Nur Hayat, seni tebrik ediyorum. Güle güle kullan. Dördüncü arkadaşımız Çilek Bahçem. Çilek Bahçem, seni de tebrik ediyoruz. Kadını atmışız. Artık erkekse erkek istersin. Beşinci Simple Box için çekiyorum. Sevgi Ertaş. Sevgi Ertaş. Sevgi, seni tebrik ediyorum. Güle güle kullan. Hemen moralinizi bozmayın. Çıkmadı diye daha kolonyaya geçeceğiz. Erkekte Simple Box'ı çekiyorum. Kadınlar çok şanslıydı çünkü azdı. Katılan erkek izleyicilerimiz daha çok. Her telden deli. Tebrik ediyorum. Güle güle kullan. İkinci Simple Box erkek için çekiyorum. Mehmet Çuhadar. Mehmet Çuhadar, tebrik ediyorum. Üçüncüyü çekiyorum. Ya kendimi vallahi şu anda Milli Piyango İdaresi'nde çekiliş yapıyor gibi hissediyorum. Kara Hindi Ba. Kara Hindi Ba. Tebrik ediyorum. Dördüncüyü çekiyorum. Muhammed Uçar. Muhammed Uçar. Muhammed güle güle kullan ve beşinciyi son çekiyorum. Ali Taha Kayacan. Ali Taha Kayacan. Ali Taha Kayacan, seni de tebrik ediyorum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz ve 5 tane kolonya için, 250 milim kolonya için çekilişi yapıyorum. Büşra Önder. Büşra Önder. Büşra, tebrik ediyorum. İkincisi Ercüment Yıldırım. Bize hiç çıkmıyor diye yorum yapmıştı. Hiç gözümden kaçmadı. Tebrik ediyorum. Üçüncü şanslı arkadaşımız Burak Mustafa Deveci. Burak Mustafa Deveci. Tebrik ediyorum. Dördüncü kolonya için çekiyorum. Nur Sena. Nur Sena. Nur Sena, seni de tebrik ediyorum. Beşinci son kolonya için çekiyorum.
Melek Akyıldız. Melek Akyıldız. Melek, seni de tebrik ediyorum. Kazanan bütün arkadaşlar tebrik ediyorum. Toplam 17 adet ürün hediye edeceğiz. Yapmanız gereken DM üzerinden bize kazandım kullanıcı adınızı yazmanız YouTube'daki ve açık adres, iletişim numaranızı yazmanız yeterli. Bayramdan dolayı yarın kargolar çalışmıyor. Bayramdan sonraki ilk iş gününde kargoya verilecek, herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. Çekilişlerimiz devam edecek. Lütfen kırılıp hemen takipten çıkmayın. Bizi takip etmeye devam edin. Hepinizi tebrik ediyorum kazanan arkadaşlar. Katılan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. İyi bayramlar diliyorum.